Merhaba arkadaşlar, Meryem ve Örgüleri kanalıma hoş geldiniz. Böyle e, değişik videolarda buluştuk yine arkadaşlar. Çok şükür Rabbime bizi buluşturdu. E, bu şekil sizlere güzel bir şey tanıtacağım. E, bunu ben arkadaşlar e, önlük yapacağım. Ama böyle size küçücük minyatür olarak baştan yaptım. Bakın şöyle uğur böcekli yapacağım bunu. Bu şekil uğur böceğini yerleştireceğim. Ee, inşallah beraber güzel bir e, mutfak önlüğü yapacağız sizlerle. İnşallah güzel bir şey olur. Bunu ben kendim tasarladım arkadaşlar. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu da e, uğur böceğimiz. Üstüne şöyle uğur böceğini yerleştireceğiz. Nasıl olur arkadaşlar? Güzel bir mutfak önlüğü olur. Şurada siyah ipim var. Önce siyah ipimle e, bu alttaki filesini yapacağız. Daha sonra uğur böceğimizi de yapıp üstüne geçireceğiz arkadaşlar. Dikeceğiz yani. Filesi kolay şekilde. Böyle küçük küçük buralara da küçük küçük e, süs olarak küçük uğur böcekleri yapabiliriz. Şimdi e, yapımımıza geçelim. Evet arkadaşlar, önlüğümüzü yapmaya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ee, izleyip beğenip yorumlarınızı unutmazsanız, e, zil sesini aktif haline getirmeyi de unutmazsanız benim her videomu izler beğenirsiniz. Ben de e, daha e, çok arkadaşlara ulaşırım ve memnun olurum. E, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi burada e, zincirim var arkadaşlar. E, zincirimi öreyim. Ben burada sayı vermiyorum. Çünkü e, otuz beş santim olarak yapacağız. Onun için de sayı yok.
Ben zincirlerimi çekip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben zincirimi ördüm. Şöyle metreyle ölçüyorum. Tam otuz beş santim. Şimdi geriye döneceğim. Şimdi burada beş şuradan beş tane zincirimi geri çevirip oradan dönüyorum. Çünkü üstüne geri dönüşte yine batacağız. Şu şekilde arada iki zincir, <coughs> iki zincirimi çekiyorum. Şuradan bir, iki, üçüncü trabzanıma, siyah biraz zorluyor beni. Bu çok büyük oldu. Şuraya bir tane bir tane zinciri atlayıp ikincinin tepesine şekilde bu şekil zincir sonuna kadar yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar, bakın böyle sıramızı sonuna kadar yaptık. Evet, şimdi buradan geriye döneceğim. Burada üç tane zincirimi çekiyorum. Yani filemizi örmesi çok kolay aslında. E, filemizi örmek gerçekten çok kolay. Buraya <clears throat> her e, kutucuğun içine birer tane kutucuk yapacağız. Dedim ya, filemizi örmesi çok kolay. Yani örgü bilmeyen bile filemizi örebilir. Bu şekilde.
Kanalımda arkadaşlar daha önceden de daha başka değişik mutfak önlüklerim var. Mandallık yapmıştım, mandallık örmüştüm, o var. Yani izleyip bakabilirsiniz. Orada daha değişik mutfak önlüklerim de var. Yapmak isterseniz. Bunu ilk defa ben kendim tasarladım arkadaşlar. Böyle e, uğur böcekleri yaparken bakalım böyle bir şey nasıl olur diye. İlk defa da sizlerle yapıyorum. Daha önceden sadece bu e, minyatür olanını yaptım. Şöyle temin de göstermiştim. Bu minyatür olanını yaptım. Bu şekilde yapıp sizlerle de paylaşmak istedim. Bu şekilde yapacağım. Şöyle çekelim. Filimizin uzunluğu da e, buradan böyle yukarıya uzunluğu da e, yirmi iki sıra olacak. yirmi iki sıra yapacağız. Ondan sonra bu alt kısmını, şu alt kısmını yapacağız. Onu da buradan daha farklı yaparak yine onu da beraber yapalım. Buraya başa geleyim arkadaşlar, yine beraber yapalım. Evet, sıramızın sonuna geldik. Şimdi burada e, tek bir tane e, kutucuk bırakıp gitmiştik. O kutucuğumuza dönerken, yani o kutucuğumuza şöyle buralara dikkat ederseniz e, sıkıntı olmaz sonra, yani eksiltme azaltma yapmamış olursunuz. Bu şekilde Burada üç zincir çekelim. dört çekmiştim. üç zincirle tekrar geriye döndüm. Böyle buralarına dediğim gibi dikkat ederseniz örgünüzde bir değişiklik olmaz. Dediğim gibi çok kolay file örgüsü. Ben file örgüme yirmi iki sıra şöyle sayacağız. bir, iki, üç, dört diye yirmi iki sıra öreceğim. Daha sonra bu alt kısmına şurasına bakın şöyle gösteriyorum. Şöyle ikili, buradan aşağısına da etek kısmını da belden aşağısına yine sizlerle beraber yapacağız. yirmi iki sırayı örüp geleyim ben kamera arkasında. Daha sonra görüşelim. Evet arkadaşlar, e, filemizi ördük. E, şimdi alt e, bu etek kısmına geçeceğiz. Belden aşağıya e, orasını yapacağız. E, ama ben burada e, bir şey açıklamak istiyorum. <clears throat> Ben filemi başladığımda burada size dedim ki e, yirmi iki sıra örüp geleceğim dedim. Ama yirmi iki sıra e, öreceğim dedim ama e, on dokuz santim olması gerekiyordu e, metre ile ölçtüğümde. E, olmadı. E, ben bunu otuz sıra yaptım. Şöyle sayalım beraber. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. otuz sırada ancak on sekiz ama on dokuz santim oldu. Ee, bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Ee, buradan zincirden başlıyoruz. Ee, filemizi örüyoruz. Yani bu e, mutfak önlüğü olacak. Aşama aşama olacak. Beraber e, yapıyoruz sizlerle. Şuradan e, başlayacağım. dört tane yine üç tane yine zincirimi çekiyorum. E, burada her e, kutucuğun içine ikili basacağım. İki tane trabzan yapacağım. Evet, burada şimdi biraz marullanma olacak. Ama e, daha sonra bu ilerledikçe bu marullanma düzelecek. Çünkü burada bel kısmımızdan arttırma yapıyoruz. O yüzden de şöyle Evet. Bu şekilde iki zincir, iki trabzan, böyle burasını bu şekil başa kadar örüp geleceğim. Evet arkadaşlar, buraya başa kadar geldim. Şöyle e, sizlere de göstereyim. Burada şimdi üç tane zincirle geriye dönüyorum. Bakın, üç zincirle döndüm. Buraya yine aynı ikişerli trabzan yaparak devam edeceğiz. Bu şekilde e, artma, arttırmamız olmuş oldu. E, şimdi bunu da sizlerle paylaşayım. Burada her e, gelişimde şuradaki e, kutucuğun içine de böyle ikili yaparak buradan da yine arttırmaya, şöyle eteğimizin açık olması için e, mutfak önlüğümüzün e, buradan eteği başa doğru açılması için buradan da her seferinde e, buraya kutucuk örerek çoğaltıyoruz. Şimdi e, bu şekilde yapacağız. E, bu alt kısmını, bu alt kısmı, etek kısmını e, önlüğümüzün kırk beş santim öreceğiz arkadaşlar. Şuradan buradan böyle metremizi tutarak e, büyüklüğünü kırk beş santim yapacağız. E, ben bunu e, yani başka bir değişikliği olmadığı için kırk beş santim e, öreceğim önlüğümün alt kısmını ve e, daha sonra geleceğim. E, kenar süsümüz var, onları beraber yapacağız. Uğur böceğimiz var. Buraya orta yerine böyle kocaman uğur böceği yapacağız. Onu da yine beraber e, yapacağız arkadaşlar. E, şimdi ben bu alt kısmını kırk beş e, santim örüp geleceğim arkadaşlar. Yine görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, e, file önlüğümüz siyah bölümünü şöyle bitirdim. Sizlere de şöyle göstereceğim.
Evet. Burası üst kısmı, onu örmüştük. Şimdi buradan e, boynuna takacağımız e, ipini yapacağız. Onu da yine beraber sizlerle yapalım. Şuradan bir tane zincirimi çekiyorum. En baştaki kutucuğa ilmeğimi şu şekilde sabitliyorum. Buraya üç tane zincirimi çekiyorum. Karşı kutucuğa geçip buraya üçlü üç tane trabzanımı yapıyorum. Şimdi burada üç tane zincir çekeceğim. Geriye dönüyorum. Buradaki ördüğümüz zincirin içine üç tane daha trabzan yapıyorum. Buraya üç zincir, dönüyorum geriye. üç tane trabzanımı yapıyorum. Evet arkadaşlar, e, boynuna takılan ipini, yani sap tarafına siz e, istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Hani burada sayı veya da kaç santim diye söylemeyeceğim. Bir, yani orasını siz bilirsiniz zaten. Herkes kendi e, ölçüsüne göre uzun yaparsınız, kısa yaparsınız. Orasını tercihini size bırakıyorum. Ben bu şekilde önlüğümüzün sapını yapıyorum. üç tane zincir, üç tane trabzan bu şekilde. Böyle arkadaşlar, ben sapını böyle yapacağım ve sapını yapıp gelince yine beraber yapacağız. Şuradan da size kırmızı ipten kenar oyasını yapacağım. Bunu da yine şuradan başlayalım. Onu da beraber başlayalım. Şuradan köşeye ilmeğimi sabitliyorum. Ee, burada bir, iki, üç, dört, beş tane zincir yapıp bu iki trabzanın arasına ilmeğimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Karşıdaki trabzanın iki trabzanın arasına ilmeğimi sabitledim.
bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört ve beş. Karşıya sabitledim. beş tane yapıp karşıya ilmeğimi sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş. Karşıya bir, iki, üç, dört, beş. Ee, burasına bu şekil e, baştan başa e, bu şekil dolaşacağız arkadaşlar. Daha sonra yine sizlerle üstünü de başlayalım. Üstünü nasıl yapacağız bu zincirlerin, onu da göstereceğim. Bu şekilde bu kırmızı zincirimin içine ilmeğimi sabitledim. Buraya bir zincir çektim. Ee, buraya üç tane sık iğnemi yapıyorum. bir, iki, üç tane pupurcuk yapacağız buraya. Yine üç tane sık iğnemi yapıyorum. Karşıya kutucuğa geçiyorum. Bu şekilde bu zincirlerimizin içlerine bu şekil dolduracağız. üç tane dolduruyoruz. üç tane zincir ortaya yere pupurcuk yapıyoruz. bir, iki, üç. üç zincir, bir tane pupurcuk, üç tane sık iğne. üç tane sık iğne, üç tane zincir, bir tane pupurcuk yapıyoruz. üç tane yine sık iğne. Bu şekilde e, bu önlüğümüzün her tarafına bu şekilde dolaşacağız arkadaşlar. Altta böyle beş tane zincirimle yapacağım. beş zincir sık iğne bu e, trabzanlarımızın arasına batacağım. Burada da yine aynı şekilde beş zincir karşı kutucuğa, beş zincir karşı kutucuğa e, etrafını bu şekilde dolaşacağız. Önlüğümüzün e, şimdi ben hem sapını yapacağım arkadaşlar, hem etrafını bu gösterdiğim şekilde kırmızımla dolaşıp geleceğim ve önlüğümüzü daha sonra üstünün süslemesini yapacağız.
Evet arkadaşlar, e, file e, mutfak önlüğümüzü bitirdik. Şöyle e, kenarlarını yaptım, sizlerle göstermiştim. E, bu şekilde. Evet, bunun kenarlarında hiç böyle e, zincir çekerek değil, sadece kırmızıyla sık iğne yaptım arkadaşlar. Bunu da böyle göstermek istiyorum size. Şimdi bunu e, uğur böceğini yapacağım. Ama e, uğur böceğimi başka videoma çekeceğim arkadaşlar. E, beni izlemeyi, takip etmeyi bırakmayın, unutmayın. E, bu e, mutfak önlüğümüzün e, uğur böceğini de yapacağım. Onu yine sizlerle beraber yapacağız. Beraber dikeceğiz buraya. Şöyle şu şekilde kocaman kırmızı bir tane uğur böceği. Böyle küçücük de küçük küçük de böyle kenarlarına buralara serpiştirerek süslemesini yapacağız arkadaşlar. Şimdilik e, videomu sonlandırıyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.